Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün Aslan Burcu ve Yükselen Aslan Burcu için tarot açılım yapıyorum. Tarot açılımımız arkadaşlar, Aslan Burcu'nun hayatında neler değişecek ve ne zaman bu değişim gerçekleşecek? Ve başta bir Aslan Burcu şey bakalım. Senin enerji, anlık enerji. Aslan Burcu niyet ediyorum, yükselen Aslan Burcu niyet ediyorum, abonelerime niyet ediyorum ve her izleyici şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Bakalım Aslan Burcu senin enerji nedir? Evet. Evet, mahkeme kartı şu an görüyorum. Aslan Burcu uyanmışsın. Bir şeyle uyanmışsın, bir hayatına bir değişim girmiş, bir şeyle kurtulmuşsun, bir değişim yaşamışsın. Bu ne demek? Bakış açısı, hayata bakış açısı değişmesini görüyorum. Sanki şu ana kadar başka bir hayatıydı, başka bir hayat tarzıydı. Şu an başka bir hayat tarzında. Ve bu senin için bu değişim sanki iyi geldi sana. Bak bir şey de uykuda uyanmış. Ay kartı. Ay kartı ayrıca görüyorum bir bazı korkularınız var şu an. Beni izlerken Aslan Burcu'm bir korkularınız var. Bu korkular bir fobiye dönüşmüş olabilir. Ve bu korkular yüzünden bak sana öyle söyleyeyim. Bazen şeyler gerçekleştirmiyor. Bir şeye ulaşamıyorsun, ilerlemiyorsun. Ve bu arkadaş size öyle söyleyeyim. Bu korkulardan yüzleşeceksiniz. Yüzleşmeden ilerlemeyeceksin. Yıkılan kule. Neden yıkılmışsın görüyorum seni. Bir yıkım var. Bir şey seni üzdü. Bir şey bak olmuş. Olumsuz hayatında olumsuz bir an oldu görüyorum. Senin duyguları bir şey yıkmış. Birileri yalan mı söyledi, ona mı yakalamışsın? Ve arkana bir entrika mı çevrilmiş ve bu sevdiğin bir insan seni duyguları yıktı görüyorum. Şu an bak böyle biraz enerji şöyle inişler ve çıkışlar görünüyor. Bu kartımız diyor bak bir şey farkına, bu değişim kartı öyle değil mi? Bir şey farkına varmasın. Bu ay kartı görünüm arkasında birler senin işler çevirdiyse bunu farkına varmasın. Görüyorum. Ve şu an bak bunun bir şey farkına varmışsın ve bir şey değiştirmeye karar vermişsin gibi görünüyor. Biraz yıkılan kule, biraz yıkılmışsın. Duygular yıktılar seni. Bu da iki kişi olabilir bu duyguları yıkmış seni. Böyle bir durum görünüyor. Böyle bir enerjiniz ama bak arkadaşlar ne olursa olsun bu bir bak kule kartı, evet bir şey yıkılmış olabilir hayatında. Duygusal bir çöküşte olabilirsin. Ama bir korkular seni takip ediyor olabilir ama bunlar da mutlaka yüzleşmek zorunda. Bu durumda çıkmak zorundasın. Bu enerjiyi değiştirmek zorundasın. Evet, şimdi bakalım Aslan Burcu neler değişecek hayatında.
Ne zaman? Bakalım neler değişiyor. Bu da baykuşlar. Biriyle ciddi bir konuşma olacak. Ne konuları bakalım. Bir kadınla bu kadın sana karşı bak. Bir sinir var sana karşı, kin var, bir düşmanlık var sana karşı. Hava grubunda bir kişi. Bu kadınla bir aranızda bir görüşme olacak. Bu kadınla ilgili belki sana borcu var ya da sen ona borcu var. Bu görüşme, konuşma dedim ya, bir şey ciddi konuları konuşuyorsunuz ve bir şey yüzleşme gibi olacak. Ne zaman? Şeytan kartı. Şeytan kartı arkadaşlar, sana öyle söyleyeyim. Bir kadınla bak, bu biraz süre nasıl olur arkadaşlar? Bu kadın bir süreyle borcu bir şeyiniz aranızda bir belli bir süre vardıysa bu süre geçtikten sonra aranızda böyle bir yüzleşme olacak. Bu borçsa mesela bu borç aynı zamanda veremezse veremeyeceğini gösteriyor. Ve bir yüzleşme olacak. Bu kişi belki sana bir engeller bir yerden de çıkacak. Bak borcu, böyle bir borç meseleleri yoksa bir kadın sana bir önüne çıkıyor. Yolları önünde çıkıyor. Bir geleceğine önüne çıkıyor. Evet, kişiyle bak sana öyle söyleyeyim. Bir yüzleşme olacak. Ama ne zaman yüzleşme olacak? Bu kadın seni bir yerde canına takacak bak. Artık bu kendine kontrol etmeyecek kalacaksın. Çünkü bu kişiye karşı sabırlısın. Sabrediyorsun, sabrediyorsun ama artık görün bu kız böyle bir zaman. Ne zaman nokta kopacak, ne zaman son nokta olacak burada zaman belirsizlik. Bak sen ne kadar kendini dayanabilirsin. Bu kadın biraz fazlasını zoruyor gibi görünüyor. Bakalım başka neler değişecek Aslan Burcu. Ve ne zaman? Evet, buradan bir zaman görüyorum. Uzun zaman bir şey beklediniz. Ne beklediniz? Bir fare. Uzun zaman bir şey var. Bak, bir fare ne demek arkadaşlar? Bir yerde bir zarar görüyoruz. Borcu var, borcu faize gidiyor. Ne demek? Bir bereketi yok. Bir şey kemiriyor, huzurunu bozuyor, bir şeyleri bozuyor. Uzun zaman bunu zaman kartı çıkıyor. Evet, bu para. Borcu. Borcu var, bu faizlere gidiyor. Bu borcu bak.
Kılıç kral. Belki biriyle avukatlık var. Hatta öyle söyleyeyim. Birinde bir dolandırma da olabilir. Belki birilerine. Hırsız var. Dikkat et. Kule kartı. Sana öyle söyleyeyim. Yakınla 5 vade, 5 gün, 5 hafta içinde 5 ay, 15 böyle bir kılıç yedilisi. Bir dolandırıcıdan, sahtekar insanlarla bazı şeyler bak gelebilir. Seni bak Aslan Burcu bu insanlara karşı uyanık olmalısın ve hayır cevabı vermelisin. Bu insan sen de istersen, para isterse, başka bir şey isterse buna hayır cevabı vermelisin. Çünkü seni zarara uğratabilirler. Sana öyle söyleyeyim bak. Ve burada bak şimdi anladım. Uzun zaman zarar değil. Bu seni uzun vadeli bir borçlandırabilir bu kişi. Bak bu da ateş hava grubunda. Hava grubunda bir kişi ve hava bu ne demek? Kova, terazi, ikizler burcunda olabilir ama herkesin burcunu bilemezsin. Ve ben sen de insan bir şey istiyorsa özellikle tılsım beşli bak burada bir ödeme para ya da bu kişi bak bir yerde seni bir şey oyuna getirmesin, oyuna gelmeyin bu hava grubunda bir kişilere. Tabii ki bu burç önemli değil çünkü herkesin burcu bilemezsin arkadaşım. Hadi ya samimi olmaya insan ve bu kişi, bu dediğim gibi bu 5 gün 5 hafta mutlaka burada bir şey yapacaksa önce gideceksin resmi o yasal kişilerle danışacaksın. Bak bir işlerin olacaksa senin. Bu bir şey dolandırma biraz gibi şey görünüyor. Bakalım başka neler değişecek. Ne zaman? Evet, yüzük. Yüzük güzel bir kart, başarılı bir kart. Bu ne demek? Bekarlar evlenecek, evli olanlar. Evet bakalım şu an bakacağız hangi bir değişimler olacak. <laughs> Ama bekar olanlar için yüzük çıkıyorsa kesin evlenecek. Birileri için belki bir anlaşmalar, ortaklıklar yeni olacak. Ve bekar olanlar, evlenecek olan kişisiniz toprak grubunda olacak. Evlilik ilgili bir değişim olacak. Evlilikte özellikle sıkıntı yaşayanlar varsa eşiyle, partneriyle. Bu da kılıç altı görüyorum. Bir güzel bir değişimleriniz olacak. Ne demek? Her şey yolunuza girecek. Ve bütün sıkıntıları geride bıraktığınız görüyorum. Bu böyle bir değişim. Hatta bir ikamet değiştireceksiniz. Bir ikamet değiştireceksiniz. Görüyorum. Dört vade ve birler için arkadaşlar. Düzelebilir bir sorunlarınız varsa bundan sorunları Adalet kartı. Düzelebilir sorunlar düzelir. Düzelmeyen bak adaletli bir şekilde düzelir. Ama düzelmeyecek bir sorunlar varsa adalet kartı, bu da birileri için boşanma görünüyor. 4 ay. 4 vade veriyor. 4. ay boşanma ya da boşanmak istiyorsan 4. ay boşanma görünüyor. Bak size öyle sorayım. Bazı sorunu yaşayanlar varsa bak bunları da düzeltmek için de bu sorunu düzeltmek için de şansınız olacak. Ama ile bak ama adaletli olursa bu sorunu çözersiniz. Adaletli olmazsanız bak bu sorunları çözemezsiniz. Bu ne demek? Ev, boşanmaya kadar gidebilir. Onun için bu 4 aya kadar bir süreniz var. Hallettiniz, hallettiniz, halletmediniz. Bu boşanmaya kadar gidebilir. Ve toprak grubunda bir kişi, bu kişi yüzünden olabilir. Hatta dedim birileri için bak arkadaşlar bir taşınma olabilir. Taşınma. İkamet değiştiriyorsunuz. 4 ay içinde. Bakalım bir tane daha. Ve ne zaman bu değişim gerçekleşecek bakalım. Oo, anahtar. Evet. Aslan burcu bir anahtar eline geçiyor. Bu bir fırsat. Gerçek bir anahtar. Bu bir araba anahtarı, ev anahtarı, iş yeri anahtarı olabilir. Oo, bu senin dilediğin gibi anahtar. Sen bir şey dilediysen olabilir. Bu dilediğin şeyler ulaşmak için bak sana bir fırsat sunuluyor. Evet, bir dilek vardı ama bu dileğe kadar şu an bak bilmiyorum ne dilediyse. Bu dileğe ulaşmak için şu an kapı kapalıydı. Ama artık bu kapı, dileğin kapısı açabilirsin. O hayal ettiğin şeyler ulaşacaksın. Bak arkadaşlar, herkesin hayali neyse arkadaşlar, bu hayalinize şu an dileyin. Bu hayalinize ulaşmak için Asa Kralı, Asa Kralı hızlı bir kartımız var. Bu değnekler bahar ya da günler gösterir. Bahar ayları gösterir değnekler ve günlerimiz gösterir. Birkaç gün birileri için bahar ayında bir kapınız açılıyor. Şu an bak dileğiniz neyse bilmiyorum. Ne dilediyseniz dileyin bak. Mutlaka dileyin. Güzel bir dileklerinizi bak. Hayal ettiğiniz şeyler ulaşacağınızı. Bunu artık Aslan burcu herkesin farklı bir dilekleri var ve bu da benim söyleyecek bir anlamı yok. Çünkü belki birileri bir şey sağlık diliyor, birileri için ev, araba, birileri için iş olabilir. Evet, dileyin, dileyin. Yeter ki dilekleriniz olsun, hayaliniz olsun. Ve burada bir anahtar. Ve bu bak size öyle söyleyeyim. Değnekleri günler gösteriyor. Birileri için günler gösteriyor kartları. Birileri için bahar ayları. İnşallah ben burada bak daha enerjinizi bozmayalım. İnşallah herkes güzel bir ne dileğiniz varsa dileğinize ulaşırsınız. Sizden rica arkadaşlar, video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.